Merhaba arkadaşlar, Üç El'e hoş geldiniz.
Bugün dev çikolata
Deniyoruz.
Ay, ay kafam karıştı.
O sardı bu.
Hadi ben de
En tatlı ve en tatsız kreması.
Evet, hiç bunu beğenmedim. 0 veriyorum. İçindeki karamaya da çikolatasına da bisküvisine de.
Hepsi sıfır.
Yani altındaki çikolatası, üstündeki çikolatası güzel ama tek başına güzel. İçindeki kremasıyla bisküvisi pek hoş değil açıkçası.
Bu mu? Beğendim ya da. Ona, buna, bu
Bir daha bak.
Beğenmedim.
Karar veremediysen bir daha bak.
Tamam.
Beğenmedim. Bir. Bir açık tadı bir.
Bin, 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 bin. Her şey de çok güzel.
Ama bir. Bir, bir, bir. Sıra bunda. Ah.
Ama bir şey soracağım. Bunun az önceki bekle Emir'cim. Emir bekle.
Ha?
Az önceki kırmızı çikolatayla Albeni'nin alttaki bisküvileri aynı.
Evet.
Ama üstteki Albeni'nin karameli öyle uzayan karamellerden değil. Krema gibi yapmışlar. Kremanın tadı karamel. Ama güzel. Yenir mi yenir. Ben severim ama ilk denediğimizi hiç beğenmedik arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi sıra Dido'da. Hadi bakalım.
Buna 80 trilyon milyon.
Bu elle. İçi yumuşak ama çikolatası da yumuşak. Sadece bu altı yumuşak değil. Bu ben de
Güzel.
İçindeki de yumuşak. Üstündeki de yumuşak. Altındaki de yumuşak.
Ela hangisini en çok beğendin? Arkadaşlar Dido'nun içindeki gofretler onu ince yumuşak yapıyor ama <clears throat> Albeni'deki bisküvi daha sert olduğu için kızlar serti beğendi, Emir de yumuşağı beğendi. Bence Dido ile Albeni alınır.
Yumuşak
Ama Ülker öbürü pek iyi değil açıkçası.
Evet. Siz olursanız bunu almayın. Çok sert. Ve içindeki hiç güzel değil arkadaşlar.
Bir tek üstündeki.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye. Goodbye.